Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün hava çok güzel elhamdülillah. Öyle araçla giderken durdum bir yerde dinleniyorum. Tatlı bir esinti var. Elhamdülillah. Allahü Teala tabi toprağı mütevazı yapmış. Adeta kazma kürekle dövmeyince kıt veriyor. Ne kadar hırpalarsan bol veriyor. Yani tevazu böyle bir şey tabi. Akşemseddin Hazretleri tabi zamanında ilme meraklı, efendim tasavvuf yolunda ilerlemek isteyen bir zat idi. Onun zamanında meşhur olan e, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine e, gönül bağladı ve karar verdi. Dedi ki ben bu zata gideceğim. Bununla halvet olacağım. Bundan istifade edeceğim. Neyse karar verdi. Yola çıktı. Yolda bir esnafa rastladı. Esnafla sohbet ederken sordu ona. Ben dedi Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerini görmek istiyorum. Kısmetse ona talebe olacağım. Esnaf dedi ki Allah iyi olacak. Hastanın doktor ayağını gelir. Şu karşıda gördüğün talebelerine yardım toplayan zatı görüyor musun? İşte o Hacı Bayram-ı Veli'dir dedi. Tabi Hazret onu görünce kalbine bir zaaf düştü. Benim dedi aradığım zat bu olamaz dedi. Yani yardım toplayan, sadaka toplayan, bağış toplayan bir zatın herhalde halvetinden bana bir fayda gelmez dedi. Çıktı gitti. Sonra Efendim o civarlarda başka bir Allah dostu var idi. Oraya gitmeye karar verdi. O da tabii yol olarak bayağı da bir uzak. Neyse azmetti. Efendim dere tepe düz etti. Yolun sonuna yaklaştı. Yolun sonunda gecelediği bir yerde mübarek bir rüya gördü. Dehşetle uyandı. Titriyordu adeta. Allah Allah dedi. Sonra tekrar daldı. Tekrar aynı rüyayı gördü. İşin bir işaret olduğunu anladı. Rüyasında kalbinden e, zaafa düştüğü o zat Hacı Bayram-ı Veli bunun boynuna zinciri takmış, kemende atmış, çekiyor. Hazret tabi şaşırdı, hayret etti. Tabi işareti de anladı. Çünkü Allah dostları, tasavvuf ehli öyle bir zat ki görünenin ötesinde, duvarın ardında olanları okur. Karar verdi. O kadar yolu tekrar geri tepmek için hazırlandı. Zaten önceki aradığı zata bayağı bir yaklaşmıştı. Tekrar Hacı Bayram Veli'ye doğru yola çıktı. Ee, neyse o kadar yolu tepti. Mesela Hacı Bayram Veli'nin dergahına geldi. Dergahında tabii Hacı Bayram Veli bahçede talebeleriyle birlikte çalışıyor. Bahçe bostan işte falan filan. Sonra Akşemseddin Hazretleri yanaştı böyle. Tabii elbisesi de ipekten, atlastan. Kimse iltifat etmedi mübareğe. Sonra Hacı Bayram Veli şöyle gözünün ucuyla baktı ona. O da zannetti ki herhalde bir efendim güzel bir muamele olacak. Hazreti hiç oralı olmadı tabii. Bir tas çorbayı hazırladı. Gitti, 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 gitti. Akşemseddin Hazretleri'nin yanındaki köpeğe ikram etti.
Şimdi biz olsak hemen gönülü koyarız, değil mi? Tencereyi tabağa yıkarız, basar gideriz. Hazreti öyle yapmadı tabii. Madem dedi beni zincirle buraya kadar çekti, bunda bir hikmet var dedi. Madem bana iltifat yok dedi. Eğildi köpeğin tasına. Tam dudağını sürecek. <laughs> Hazret dedi ki, Akşemseddin, tevazu da o kadar ileri gidince gönlümüze girdin dedi. Evet arkadaşlar, Akşemseddin Hazretleri de bu şekilde tasavvuf yolunda arzu ettiği makamlara ulaştı. Tevazu dedik ya, öyle bir şey. İnsanı yükseltir. Allahu Teala tevazuda merhale sahibi olmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Bugün aslında bizim kongrede seçim vardı. Trafik dolayısıyla gidemedim. Yarına kaldı. Ee, bizim bu mali müşavirler odasında yönetim değişikliği var. Benim de üyesi olduğum bir grup yarın, bugün yarın işte seçime girecek. İnşallah hayırlısıyla hakkımızda iyi şeyler olur. Tabii duanızı da bekliyoruz yani. Lütfi Kırdar'da, Beşiktaş'ta, Kongre Sarayı'nda. Bugün de ben de öyle çimenlikte oturdum. Hem tefekkür ediyorum hem dua ediyorum. Falan. İzleyen, izlemeyen herkese selamlarımı sunuyorum. Ee, izleyen birinin e, <laughs> özellikle selamını almak isterim tabii. Ben de özel bir selam sunuyorum. Herkesi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum.